Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün yirmi üç bin kupa olduk ve bunları açacağız sizinle. Arkadaşlar bir de önemli bir durumla size geldim arkadaşlar. Bu benim son videom da olabilir arkadaşlar. Ee, niye dersiniz? Çünkü çünkü size şaka yapamadım. Şaka yapamadım size. Dün bir Nisan'dı ya. Şaka yapamadım size. <laughs> Mehmetcan. Evet arkadaşlar açalım. Mehmetcan. Annem. Mehmetcan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu eser sadece sizin için. Ben bakmıyorum. Ne geliyor?
Let's go explore.
Bunun kostümü geldi lan. Ya bu ne ya? Çıktığın şeyi gösteriyorsun. Benim zaten en güzel bir vardı ki. Bak hele. Bu vardı. Niye sen bana bunu attın?
Be cool.
En iyisi bu. Niye bana onu atıyorsun? Gay seni. Ne gibi gay? Senin gibi gay. Sesame Style. Ben buna tıklamaya bayılıyorum. Breathe hıyarlı.
Time to chop and drop.
Ay tıklamaya çok bayılıyorum. Ah. Knockout. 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 Evet arkadaşlar. Yani bok çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda üç üç like gelirse arkadaşlar P U B G Mobile oynayacağım. Arkadaşlar ya da istediğiniz oyun. Aa ben P U B G Mobile diyorum. V S yapacak P U B G Mobile'ler gelsin arkadaşlar. Neyse. Bol şanslar arkadaşlar. Hadi. Sizi seviyorum. Bir Nisan şakası bok gibiydi değil mi? He he. Bekle. Osuracağım. Harbi osurum geldi. Ananı sikeyim.